Bıktım ya senden. Allah Allah. Sürekli sürekli.
Ben de gidiyorum.
Ne?
Kayınpederimin evine gidiyorum. Vallahi annemin yanında kalacağım. Annemin yanında gidiyorum. Kalacağım. Tamam mı?
Git hadi.
Para ver dediğimde vermiyor. Hiçbir şey vermiyor.
Nasıl verdin?
Ne verdin bana?
Canımı mı vereyim sana param? Yok param.
Nasıl yok? Fakir misin sen?
Fakirim. Sen git hadi git. Allah Allah. Öyle bedavaya gitme yok. Benim peruklarım böyle. Öyle bir şey yok.
Dur ara.
Bunu kim aldı sana? Para vermiyor. Bunu sana kim aldı? Ne gülüyor?
<laughs> Sen bu parayı bana aldın diye mi çıkardın?
Evet.
Ben sana ne aldım acaba? Acaba ne aldım sana?
Ben bilmem.
Acaba ne aldım sana ben?
Bu peruk 20 bin lira.
Tamam, acaba ben ne aldım sana?
Ne aldın?
Işıklı ayakkabımı ver.
Ne?
Besleme çantamı ver.
Ve ve tamam 20 bin.
9000 liramı ver. Hepsini. Tamam ver.
Daha dur 11 bin lira var.
Ha, 11 bin ama.
<laughs>
Sana yemek yaptım mı?
Ne alakası?
Öptüm var.
Onlar para mı?
Bedavalık işi yaptım.
Ben de seni öpüyorum. Gidiyor mu şimdi?
Ne diyorum ben?
Ha? Bye bye.